Olsun değil mi? Çalışmaya aşığız.
Gençlik Kolları Başkanımız Erdem Kara'yı da davet edelim.
İşimiz gücümüz Türkiye.
Gençliğin gücü Kartal'da.
Yapacak çok iş var daha. Yorulmak yok hiç bizlere. İşimiz gücümüz Türkiye.
Ve şimdi hepimizi selamlamak üzere Kartal Belediye Başkanımızı ve önümüzdeki aydınlık 5 yılda da adayımızı Sayın Gökhan Yüksel'i davet ediyoruz. Saygıdeğer eşiyle birlikte geliyor Gökhan Başkanımız. Hoş geldiniz.
Ülkem güzel mi güzel, en iyi hak eder, uğruna her şeye değer. Biliyorsun değil mi? Çalışmaya aşığız, durmak yakışmaz bize. İşimiz gücümüz Türkiye. Duyuyorsun değil mi?
Evet Kartal. Sevgili Kartallılar, değerli komşularım, sevgili partilerim, sevgili yol arkadaşlarım, çok kıymetli Kartal'daki komşularım. Koştuk, koştuk, koştuk ve artık bugün son gün. Sizleri burada görmek, o güzel misafirimizi ağırlarken burada görmek çok kıymetli. İyi ki varsınız, iyi ki böyle bir ve bir aradasınız. Kartal'ı güzelleştirmeye, Kartal'da güzel işler yapmaya hep birlikte Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu ile beraber devam edeceğiz. Evet, Kartallı Kazım Meydanı'ndayız. Milli mücadele kahramanımız Atatürk ilke inkılaplarını benimsemiş gençler görev başında, koşmaya hazırız ama gücümüzü sizlerden alıyoruz. İyi ki varsınız, sefa geldiniz, hoş geldiniz. Bugün özel misafirimiz var. Benim konuşmalarım bu kadar. Yarın zaten hep beraber hem sandık başına gidip oyumuzu kullanacağız, hem de orada sandığın başında kalıp sandıkları koruyacağız. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Yolumuz açık olsun. İyi ki varsın Kartal.
Gökhan Yüksel Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Ve şimdi hazır mıyız? Gençlerimize daha çok yurt, daha çok burs için hazır mıyız? Çocuklarımıza daha çok süt, daha çok kreş için hazır mıyız? Annelerimize daha çok anne kartı için hazır mıyız? İlçelerimize daha çok kent lokantası için hazır mıyız? O halde hepsi ve daha fazlası için Metro Fatih'i, İstanbul Muhafızı, Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu geliyor. Ve saygıdeğer eşi Sayın Dilek İmamoğlu davet ediyoruz.
Meydanlarımızı çok seviyoruz. Niye biliyor musunuz? Sevgili bakanım, şunun için hep birlikte, hep birlikte milletimizin her bireyiyle çok büyük bir umudun birer parçalarıyız. Her birimiz umudu yükselten birer nefer olmalıyız. Her birimiz, her birimiz. Umut milletin kendisidir. Umut çocuklarımızdan başlar, gençlerimizle devam eder. Bu şehrin delikanlıları, hanımefendileri, beyefendileri hep birlikte. Bir başka şey daha söyleyeceğim. Bu sadece bir seçim değil. Bu sadece bir partinin adaylığı meselesi değil. Her ikimiz de, Gökhan Başkanım da ben de partisine layık birer nefer olma konusunda hiç tereddüt yaşamayız. Ama bu seçim partiler ötesi bir seçimdir. Bu seçim kocaman bir ittifakın seçimidir. Bu seçim halkın ittifakının, bu seçim halkın İstanbul ittifakının, vicdan ittifakının, haysiyet ittifakının seçimidir, haysiyet. Bu seçimde özellikle 5 yıldır İstanbul'un o değişen, israfçı, ihanetçi aklının yerine tasarruf yapan, bereket getiren, insan ayırt etmeyen, partizanlığı koridorlarından söküp atan İstanbul yönetiminin ikinci 5 yıla yürüme seçimidir.
Bu seçim çocukların, gençlerin, kadınların, yoksulluğun, ötekileşmişliğin, bütün bunların unutulduğu, özellikle insanların geleceği için çok güzel bir sürece doğru koşunun seçimidir. Ayrıca ben zaten meydanlara geldiğimde, insanlarımızı gördüğümde her birinizin yakın bir aile ferdi gibi kendimi hissediyorum. Sanki oturmuşuz bir aile meselesini, yuvamızın sorununu, yurdumuzun sorununu konuşuyor gibi içten, samimi, birbirini hissederek, sizleri dinleyerek, sizin söylediğinizi kendisine vazife kabul ederek yol yürüdük, yürümeye devam edeceğiz, devam edeceğiz. Sevgili hemşehrilerim, çok uzun soluklu bir koşu yapıyoruz. Her birimiz çok çalıştık. Özellikle burada can yoldaşlarımı görüyorum. Emek verdiniz, emek verdiniz, dertlendiğimiz konuları anlattınız, insanlarla konuştunuz. Her birinizin o can yoldaşlığına teşekkür ediyoruz. Minnet duyuyoruz hepinize, minnet duyuyoruz. Şimdi yarın çok önemli bir sorumluluğumuz var. Yarın çok önemli bir sorumluluğumuz var. Sandık günü. Sandık günü çok güzeldir biliyor musunuz? Niçin güzeldir biliyor musunuz? Milletin gücünün en yüksek seviyede olduğu yerdir sandık. Sandık herkesin eşitlendiği yerdir. Sandık milletin iradesinin kayıtsız şartsız yansıdığı yerdir. Sandıkta her bireyin, her insanımızın, her yurttaşımızın kendi hakkını gidip kullanması gereken yerdir. Yarın en yüksek seviyede oy kullanmak zorundayız. En yüksek seviyede hakkımızı korumak zorundayız. En yüksek seviyede İstanbul'u ihanetlere karşı korumak zorundayız. Onun için yarın herkes ben gidiyorum oy kullanmaya demeyecek. Yakın çevresinde evladı, çocuğu, yakını, akrabası, arkadaşı Arayıp kardeşim, arkadaşım hakkını kullanıyor musun bugün? Oyunu veriyor musun? Hakkını savunuyor musun diye sormaya, insanları sandığa taşımaya var mıyız? İnsanlarımızın sandığa koşarak gittikten sonra bir sorumluluğu daha var. Sandığa gittikten sonra bir sorumluluğumuz daha var. Sandıkta görevlerimiz tam. Sevgili ilçe başkanımızla konuştuk. Bütün çalışmalarını yapmış. Her bir arkadaşını sandıklarda görevlendirmiş. Ama sandıkta bir kişi daha fazla olmanın hiçbir mahsuru yok, öyle değil mi? Her bir arkadaşımız sandığa giderek müşahit olarak ister partimize başvurabilir, ister İstanbul gönüllülerine başvurabilir. Sandıkta görev almaya hazır mıyız? Bir oy Gökhan Yüksel'e vermeye hazır mıyız? Bir oy İstanbul Büyükşehir Belediyesi Meclisi için Kartal'da Cumhuriyet Halk Partisi Meclis grubuna oy vermeye hazır mıyız? Ya hayır, bizdeki ahlak, hani insan kendine bir şey istemekte zorlanır ya. İstanbul'un hakkını korumak için size söz veriyorum. Size and içiyorum. İstanbul'un hakkı için bana oy vermeye hazır mıyız? Hepinizi çok seviyorum. Allah şahit, Allah şahit. Bu memlekette yaşayan her vatandaşımızı, her vatandaşımızı, bu güzel şehirde yaşayan çocuklarımızı, gençlerimizi, hanımefendileri, beyefendileri, hangi inançtan olursa olsun, hangi etnik kökenden olursa olsun, hangi yöreden olursa olsun, hangi inançtan, hangi mezhepten olursa olsun, Yaradan şahit, mübarek Ramazan ayında söylüyorum ki bu kardeşiniz her birinizi insan olduğu için seviyor insan.
Dolayısıyla Gökhan Başkanımla birlikte Allah'ım bizi size mahcup etmesin. Bu şehrin çocuklarına, bu şehrin gençlerine ikimizi sizlere mahcup etmesin. Çok çalışacağız, çok çalışacağız. Ülkemize, memleketimize, cumhuriyetimize, değerlerimize, maneviyatımıza, vatanımıza, bayrağımıza, şehrimize, Kuvayi Milliyeci Kartallı Kazım gibi bütün şehitlerimize, Mustafa Kemal Atatürk'e layık olacağız, layık olacağız. Şimdi Kartal'a hoş geldin Eko Başkan. Saatleri kurun gidiyor Murat Kurum. Allah bilir gitmiş de olabilir ha. Çünkü sen gençliğime umut oldun. Kurban olurum, sana kurban olurum ben. Ben size umut olmak ne demek? Sevgili genç kardeşim, benim genç liseli kardeşim. Sen milletin umudusun, umudu. Sen milletin umudusun. Her gencimiz. Ekrem yapar, o ağlar. Var olun. Bir daha Yüksel, bir daha İmamoğlu. Sağda 17 bakan ama yok senin kadar güzel bakan. Ne mutlu bana. CHP Kartal Gençlik, yüreğinize sağlık. Yeniden Ekrem, bir daha İmamoğlu, bir daha Gökhan Yüksel. İstanbullular, hedefimiz demokrasi. Onlar diyor ki, sevgili Kartallılar, onlar diyor ki illa tam gaz geri. Biz de diyoruz ki, biz ne diyoruz? Allah yolunuzu açık etsin. Kalın sağlıcakla kalın.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'na çok teşekkür ediyoruz. Çok teşekkürler Kartal. İnanıyoruz, biliyoruz ki 1 Nisan'da millet kazanacak, millet. 1 Nisan'da Kartal'da Gökhan Yüksel, İstanbul'da Ekrem Başkan. Haydi Kartal, tam yol ileri.